Derbi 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 derbi.
Son karardan hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. yirmi birinci haftadayız. Bugün heyecan verici maçlar vardı. Pendikspor Beşiktaş'ı dört sıfır mağlup etti. Haftanın şu ana kadar oynanan maçlarında ortaya çıkan toplu sonuçları ekranlara getirelim. Sonrasında Pendikspor Beşiktaş maçının değerlendirmesi ve e, yine maçın hakemi Tugay Kaan Numanoğlu ve ekibinin verdiği kararları burada kritik pozisyonları değerlendireceğiz hocamızla birlikte. Yine e, gündeme dair de şöyle bir e, konu başlıklarına bakacağız. Toplu sonuçlar ve puan durumunu önce bir hatırlatalım izleyicilerimize. Evet, Trendyol Süper Lig'de yirmi birinci hafta bugün oynanan beş maçla başladı. Ee, Adana Demirspor Ankaragücü maçı bir bir berabere. Alanyaspor son dakikada Çaykur Rizespor önünde galibiyete ulaştı. Bu maçta da yine değerlendireceğiz. Uzun süresi, değerlendirmesi uzun süren bir pozisyon vardı. Fatih Karagümrük Başakşehir maçı bir bir, Kasımpaşa Hatayspor üç sıfır mağlup etti. Bugün Pendikspor Beşiktaş maçı dışında oynanan maçlarda alınan sonuçlar ve haftanın programı bu şekilde. Puan durumuna bir göz atalım hemen. Sonrasında Pendikspor Beşiktaş maçına geçelim. Puan durumu bu şekilde: Beşiktaş yirmi bir maç otuz beş puan. Trabzonspor şu anda maç eksiğiyle otuz yedi puanla üçüncü sırada. Zirvede Fenerbahçe elli üç, Galatasaray elli bir puanda yer alıyor. Ligin düşme hattında durum ne? İkinci sayfaya bakalım. Pendikspor önemli bir galibiyet aldı kendisi için ve on dokuz puana yükseldi. Şu anda Pendikspor'dan Fatih Karagümrük'e kadar on dört ile on dokuz arasında bütün takımlar düşme stresini yaşıyor. Gerçekten orada altı takımın direkt işin içinde yer aldığı bir hesaplama, bir matematiksel durum söz konusu lige tutunma anlamında. Hocam Pendikspor Beşiktaş maçının detaylarına bakalım. Sonrasında bir maç değerlendirmesi yapacağız. Umut Nayır Fenerbahçe'den Pendikspor'a geldi ve önce kupa sonra lig gollerini atmaya başladı. Halil Akbunar maça damga vurdu. Bir gol, iki asistle maçı tamamladı. Mehmet Yan ve Nuno Sequeira'nın golleriyle de Pendikspor lig tarihinin en farklı galibiyetini aldı kendi adına ve Beşiktaş'ı dört sıfır yenmeyi başardı hocam. Fernando Santos döneminde Beşiktaş bir reaksiyon göstermişti bundan önceki maçlarda ama bugün ortaya dört sıfırlık bir Pendikspor galibiyeti çıktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz maçı?
Aslına bakarsan e, kaçıncı hocası Beşiktaş'ın bu sezon beşinci mi?
beş.
Beşinci. Her yeni gelen hocada Beşiktaş'ın ilk bir iki hafta bu reaksiyonlarını gördük.
Görüyoruz.
Sonraki süreci de buna paralel e, yaşadık. E, dolayısıyla bugün e, baktığımız, hani şöyle düşünüyor bazen insan. Bazen işte malzeme olur aşçı olmaz, bazen aşçı olur malzeme yani olmaz. Dolayısıyla e, bugünün resmini şöyle çizebiliriz. Halil, e, Halil'in attığı gol kaçıncı gol?
Halil'in attığı gol ikinci gol hocam.
İkinci golde Halil'in hani bir müdahalesi, topu alırken bir e, hani ayağını kaldırması var. Bakarız faul mü değil mi diye arkadaşlar almıştır onu. E, tek Santos'un yardımcı hakemi bir serzenişi olurken sahadaki hiçbir futbolcunun pozisyonla ilgili e, ne bir sitemi ne bir itirazı, o kadar bir kabullenmişlik var ki daha ikinci golde diyorum. Hani bu üçüncü, dördüncü gol olur, e, kabul edilir. Dolayısıyla e, bence e, gerçekten e, Santos'un e, önümüzdeki sezon eğer bazı düşünceleri varsa şimdiden bunu e, hayata geçirmesi lazım. Futbolcular nezdinde de ve oyun sistemi nezdinde. E, bugün ligin en çok gol yiyen takımı ve bu şu ana kadar en az gol atan üçüncü takımı. Yani yirmi maçta yirmi bir gol atmış.
Bu maç öncesine kadar evet.
yirmi maçta yirmi bir gol atmış. Yani maç başı bir ortalamayla bir takımdan ne olursa olsun, ne kadar eksiğin olursa olsun, ne kadar sakatın olursa olsun Beşiktaş e, ismiyle sahada yer alırken bu denli mücadeleden uzak e, ve umursamaz bir tavır sanırım taraftarların e, bir an önce sezon bitsin ve önümüzdeki sezon başlasın düşüncelerini daha da pekiştiriyor.
Hocam çok enteresan bir profil. Yani Rize'yi deplasmanda dört sıfır yeniyor Beşiktaş. Sonra Karagümrük'ü üç sıfır, kupada Eyüpspor'u dört sıfır yeniyor. Şimdi Pendikspor'u dört sıfır mağlup oluyor. Yani kestirmesi de çok.
Yalnız şöyle bir şey var. E, mesela Karagümrük maçında olsun, diğer maçta olsun. Hani maçın belli bir bölümlerini atlamayalım. Yani e, Karagümrük maçında özellikle ikinci yarının e, belli bir süresinde üstün oynayan bir Karagümrük, e, sahasına çekilmiş bir Beşiktaş. Sonrasında boş alanları değerlendirip golleri bulan Beşiktaş vardı. Yani o belki yanıltmış olabilir ki bundan sonra aslına bakarsan bu tür mağlubiyetlerde, o tür galibiyetlerde Beşiktaş adına yapılacak yorumlar konusunda çok gerçekçi olmayacak, yanıltır. Ee, eğer bir revize, eğer bir yenilik olacaksa futbolcuların gönderilmesi veya futbolcu alınması konusunda bir an önce bunun planlaması yapılması lazım. Ve sezon sonuna kadar bunun kesinlikle bitmesi ve yeni sezon itibariyle soru işaretleri kalmadan Santos'a devam edeceği aşikar, bunların ortadan kaldırılması lazım. Ee, tek şu var yani taraf Beşiktaş taraftarının e, serzenişi, sitemi e, ve kızgınlığı, yani ne olursa olsun e, Beşiktaş futbol takımı kimlerle oynuyor olursa olsun e, böyle skorlardan sonra reaksiyon vermeli. Bazen futbol anlamında veya futbol kalitesi anlamında değil ama hani kadroda bu gibi süreç içerisinde, saha içerisinde skorlar olurken reaksiyon verecek karakterde insanlar gerekiyor, futbolcular gerekiyor. Bunların başında da Beşiktaş'ta gördüğümüz kadarıyla Necip var. Yani bu ve buna benzer sergileyecek futbolcu yapısında kimse yok Beşiktaş'ta. Yani iki yerken de dört yerken de belki hani beş altı maç beş altı yani buna bir reaksiyon verecek o yapıda, futbolcu yapısında karakter yoktu sahada. Dolayısıyla bir an önce bu ve buna benzer şeylere çözüm bulması gerekir Beşiktaş'ın düşüncesindeyim.
Derbi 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 derbi.